Merhaba, adım Aslı Gökçek Meriç. Topkapı Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım Fakültesi Resim Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Resim bölümü özellikle çağdaş sanatçılar yetiştirmek, entelektüel birikimi üst düzeyde olup aynı zamanda teori ve pratiği bir arada götürebilen, günümüzün ihtiyaçlarına cevap verebilen, geçmiş bilgileri değerlendirebilen sanatçılar, kişiler resim konusunda uzmanlaşmış bireyler yetiştirmeyi amaçlar. Bölümümüzde genel olarak temel sanat eğitimi almaktayız. Bunun yanında desen, perspektif dersleri görmekteyiz. Aynı zamanda atölye derslerimiz vardır. Bununla beraber İngilizce hazırlık, kariyer planlama ve Türkçe dersleri görmekteyiz. Genelde resim bölümü uygulamalı dersler içeren bir bölümdür. Örgün eğitim üzerinedir. Online derslerimiz de olmakla beraber ders katılımı zorunludur. Bölümümüzden mezun olduğumuzda çalışabileceğimiz temel alanlar bir kere ressam olarak sergi açma becerisine sahip olacağız her şeyden önce. Sanatçı olarak çeşitli alanlarda çalışabiliriz. Art öğretmen olarak çalışma belli standartları gerçekleştirdikten sonra öğretmen olarak kurumlarda çalışma şansını elde ederiz.